Çörek otu tarlasına geldik. Burada bizim arıların çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Gördüğümüz kadarıyla arılar çalışıyor ama tarla e, ot tarafından basılmış. Çörek otları biraz zayıf kalmış. İstenen verim herhalde bu tarladan bal adına ve çörek otu adına alınamaz. Biraz zor ama yine de arılar burada faaliyet halinde. Abi çörek otuna bakacağız diye geldik ama ayaklarıma doldu. Pıtrak, iyecan, ot, çöp. Arılığımızın hemen kenarındaki faselyalarda da bu sene verim yok. Çörek otları gibi. Geçen sene burası mosmor tarlaydı. Arı otunu Kasım ayında ekmek lazım. Ekim-Kasım aylarında gübresini, ilacını, ot ilacını vermek lazım. Her ne kadar ot ilacı gereksizdir deseler de bence verilmesi iyi olur. Çünkü şuralar hep ot, şu kısım ot. Faselyaya pek müsaade etmiyor. Biraz sık ekmek lazım. Biz seyrek de ektik aynı zamanda. O yüzden bu sene istenen verim alınamadı. Şurada mesela yoğun bir arı otu var. Üzerinde arılar da var. Burada da arılar çalışıyor. Normalde buranın işte arılar tarafından İyice çalışılan bir alan haline getirilmiş olması lazım. Ama şu an arımız yok. Kelebekler var. Kelebekler de tabii nektar olduğuna işaret ediyor. Şurada birkaç tane arı çalışıyor. En azından bir, iki, üç, dört, beş tane saydım ben burada. beş tane arı arı otlarının üzerinde. Yani bir faaliyet var. Çok kötü değil ama beklediğimiz kadar iyi de değil. Bu on yedi numaralı kovan. Bu kovanda ana yenilemesi yaptık. Şimdi kovanın üst ve alt katlarını kontrol edeceğim. Asıl ballık katını indirdik. Yarım katımız vardı. Ee, geçen hafta boştu bu kat. Şu an çerçevelerde hem bir miktar sırlama hem de biraz bal var. Dışarıdan bir şeyler gelmiş. Her ne kadar biz faselyalar iyi değil desek de.
Sanki bir tık sen bağır da.
Evet, şurada
Bunlar şimdi var ya bana nasıl söyleyecekler? Geçen hafta bunları katlettim ya. Bana ana avrat geçecek bunlar.
çerçevenin ortasına bir miktar doldurmuşlar. Evet. Yani bal akımı şu an durmuş değil. Hala dışarıdan bir şeyler geliyor. Bölme kovanımızın altına karıncalar yuva yapmış. Hatta yumurtaları bile var. Adamlar burada kuluçka üretmiş. Ama buraya kadar. Şimdi nereye dağıtacaklar acaba? Nereye saklayacaklar? Bunlar normalde açıldığı zaman üstlere hemen bir telaş taşıyorlar bir yerlere de. Bak. Görüyor musun? <laughs> Herkes birer tane kavradı. Götürüyorlar. Heh.
Arıcarlar nerede bu yıl?
Gelirler.
Gelecekler de. Hani geç kaldılar.
Fazla yok. Sonbaharda görürsün.
Sonbaharda tabii göreceğim ya. Ama şu anda gelmeleri lazım değil mi?
Bir yandan da bölmeleri kontrol ettik. Benim beş çerçeveyle yaptığım bölme. beş çerçevelik bölmelere bir kiloluk tam fondan yeterli geliyor. Bir ay boyunca tam denk geliyor. Hatta kalabalık bölmede bile, altı çerçeveli bölmede bile tam olarak tüketilmemiş. Şimdi üç dört gün süre veriyoruz bunlara. Sonra çerçeve çekip ana arıyı kontrol edeceğiz. Çerçeve çekmeden, bir ay dolmadığı için müdahale etmeden kapatıyoruz.
Evet, burada da bir tırtıl var. Bizim bu arılık arılarla birlikte pek çok canlının da yuvası. Az önce karıncalar ve yumurtalarını gördük. Şimdi de bir tırtıl. Ballı çerçevelerimizi toparladık. Motosikletle geldiğimiz için bugünlük bunlar burada kalacak. Üstünü poşetle kapattık. Yarın arabayla gelip bunları buradan alacağız. Ama aynen zor kapanıyor.